Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahil azim ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukudeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah-u Teala sizlere kardeş olmanın hakkını ve güzelliğini, dünyadaki bereketlerini, ahiretteki mükafatlarını anlamayı, bilmeyi nasip eylesin. Ve bu anlama ve bilmeden sonra da kardeş olmanın huzurunu yaşasın inşallah. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerimi çok özledim dediği zaman öyle demişti. Oradaki yanında bulunan sahabe-i kiram. Yani sahabe-i kiram demek çok ikram görmüş arkadaşlar demek. Peygamber Efendimiz'i gördüler çünkü en büyük ikramdır mesela. Onlar dediler ki biz yok dedi, siz benim arkadaşlarımsınız dedi Peygamber Efendimiz. Ben dedi kardeşlerimi çok özledim demiş. Kim onlar? İşte onlar dedi sizden sonrakiler. Beni görmeden beni seven, beni görmeden bana inanan, bana iman edenler. Ve bunlar kıyamet gününe kadar da aynı. Peygamber Efendimiz bize, bizim için kardeşlerim diyor. Kardeş olmanın hakları vardır. Çünkü kardeş dediğin şey bir, anne babadan aynı olup karındaş olmak. O karındaştır. Aynı anneden babadan dünyaya gelmiş ama fikirleri ayrı olan, birbirini görmek istemeyen, gördüğünde huzuru kaçıran insanlar vardır. Teşekkür ediyorum. Birbirini gördüğünde huzuru kaçan insanlar vardır. Anne gibi demiş ya, şimdi hocamızın ismini vermeyeyim. Nasrettin hocam da ben yine de ismini vermeyeyim yani. Hani tekrar bir evlilik yapmış görücü usulüyle. Ondan sonra demiş ki eşi öbür gün, beyim demiş, bana söyle bakayım ben kimlere görüneyim, kimlere görünmeyeyim demiş. Demiş ki bana görünme de demiş, kime görünsen görün demiş. Tabii bu yani gerçekten hocamın sözü ama yani neden böyle söyledi bilemiyoruz. Hikmetleri vardır tabii. Aslında bir şey daha var mesela buraya yatan şey. Bir insan bir malı alacaksa görerek almalı. Bugün internet üzerinden yapılan alışverişlerde görmeden alıyor, geliyor, uygun olmuyor, tekrar geri gönderiyor. Yani insan görmeli.
İnsan da aynı şekilde mesela birisi birisine görücü usulü yapacaksa, aracı olacaksa bile, çünkü bu nedir? Onunla hayatını devam ettirebilecek olduğu bir eş arayışı. Öyle görmeden olmaz. Yani ben bunu sana uygun gördüm. Yok. Uygun görmüş olabilirsin. Allah Resulü Efendimizin bizzat uygulamasıdır çünkü gidip gördün mü diye sormuştur Peygamberimiz. Yani görmek lazım. Belki de hocam görmeden böyle bir şey oldu. Ama bilmiyor muydu? Bilmiyoruz. Şimdi biz de onun için söylemeye çalıştım şimdi. Yani kardeş kardeşin hakkıdır. Hakları var üzerimizde birbirimizin. Ama bilmek lazım. Bir insan durup dururken bir insana da kardeşim diyemiyor. Demin örnek verdiğim karındaş olduğu gibi. Yani karındaş ama aynı karından dünyaya gelmişler. Fakat birbirini görmek istemiyor. Neden görmek istemiyor? Bunun sebepleri vardır. İki sebep. Bir, gerçekten dünyalıktır. Nefis devreye girmiştir, görmek istemez. Cenazeme dahi gelmesinler. Tabi bunlar hoş sözler değil, doğru sözler değil. Çünkü bu dünyada birbiriyle helalleşemeyenler ahirette illaki bir araya gelecekler. İllaki helalleşme olmadan o insan şehit dahi olsa, bakın şehitlik çok büyük bir makamdır. Şehitlik için dahi kul hakkı görülecek. Bu dünyada aslında bu sebeple helalleşmeyi yapmak lazım. Öfkemiz varsa öfkemizi dünyada dile getirmek lazım. Tavşan dağa küsmüş ama dağa gitmemiş. Dağın bundan haberi yok. Hakan kardeşimi ben üzmüşüm. Bana trip atıyor, sitem ediyor. Yapmaz da. Yani mesela diyorum yani. Bana illaki haber göndermesi lazım. Bak ben ona dargınım. Bunu niçin söyledim? Geçen derken daha 4 gün evvel birisi bana küsmüş. İyi ki de haber verdi. Ben sana küstüm dedi yani. Niye dedim? Ya bir görüşmek istiyorum, randevu istiyorum. Bir türlü bana randevu vermiyorsun dedi yani. Düşün doğru. Gerçekten de öyle oldu. Kasıt yok. Ama bundan dolayı küsmüş. İyi ki küstüğünü söyledi. Artık barıştırmak için neler yaptı. Yoksa öyle gider yani. İnsan da efendim varsa bir problemi illaki söylemesi lazım. Yani birisi özel, bak kimin için söylüyorum? Mümin kardeşi için söylüyorum. Müminler böyle birbirine kenetlenmiş duvar gibi olmalı. Çünkü Allah Resulü Efendimizin sözü bu. Ve ahir zamanın en büyük fitnelerinden bir tanesi iman eden olduğu halde çeşitli sebeplerle birbiriyle bağını kopartmak. Mümin. Daha evvel arkadaş, dost olmuş ama ortaya giren sebepler var. İşte bu sebepleri demin söylemeye çalıştım. Bir tanesini söyledim, bir tanesini daha söyleyeceğim. Bir tanesi sebep, dünyalık sebepler. Bu uygun değil.
İlla ki bir şekilde bir araya gelip meseleyi çözmek lazım. Bu durumda aracı olan insanlara çok büyük mükafat var. Duydunuz ki iki arkadaş var, iki dost var, iki kardeş var. Görüşmüyorlar birbirleriyle. Haberini aldın. Ne yapıp edip aralarını bulmak maksadıyla harcamış olduğun zaman vallahi ibadettir. Evet. Gayretin ibadettir. Başaramadın. Kayıp değildir. Niyetle kazanırsın. Hele hele ikisinin arasını buldun mu? Aman ya Rabbi. O gün için yapılmış olan en büyük ibadeti yapmış oldun. Çok büyüktür. Çünkü Allah-u Teala ayette öyle buyurdu. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللّٰهِ. Bir şey olmuş, araları açılmış. Allah'ın emri bu. Öyleyse diyor, aralarını bulun. Fettekullah. Yani Allah'tan da korkun. Çünkü bunu yapmazsanız size isabet edecek olan bir sıkıntı gelir, bir azap gelir size. Çünkü Allah'ın emri bu. Bugün kardeşime diyorum ki şu günahı işler misin? İşlemem. Neden? Günah. Bak bir günahın ne anlama geldiğini bildiği için yapmıyor. Hadi kardeşim diyorum bugün namazı kılmayıver. Olur mu diyor. Mümkün değil. Niye bir vakit namazı kılmamanın ne demek olduğunun şuurunda uyanık bir arkadaş biliyor. Bak illaki efendim şu alkol, yani ne olacak ya bir kadeh içiver. İçmem mümkün değil. Damlası damlatmam. Niye? Haram diyor bak. Bu kardeşimin bu haram helal hassasiyeti takdire şayan çok güzel. Ama Allah yine ayette haber veriyor. Arası mı açılmış iki kardeşinin diyor. Feaslihu, aralarını bul. Fettekullah. Bak bulmazsan diyor seni bekleyen bir şey var. Ya aynı emir. Yani bir farzı yerine getirmeyen kardeşimin hassasiyeti, bir haramı yapmak konusunda gösterdiği hassasiyeti. Bu da Allah'ın emri işte. Buyur kardeşim. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Rabbimin demin söylüyorum. Şu ahir zamandaki birçok fitnelerimiz var ama işte bir tanesi bu. İman ettiği halde, mümin olduğu halde birbiriyle bağını kopartmış. Görüşmüyor. Görenlere selam olsun. Gören gözlere selam olsun. Bakanlara selam olsun. Her bakan görmez. Her bakan görmez. Ama her gören illaki bakmıştır. Ya kafa gözüyle bakmıştır, ya kalp gözüyle bakmıştır. İllaki bakmıştır. İşte bakan görecek. Gördüğü zaman da Rabbimin inşallah ayetleri tecelli edecek. Şimdi ne oldu? Araları bulun emrini Rabbim emrettiyse bulmayanlar için sıkıntı gelir.
Her nimetin şükrü kendi cinsinden olduğu gibi her günahın cezası da kendi cinsinden olur. Başına gelir aynı şey. Aynı şey kendi başına gelir. Birisiyle arası açılır. Arasını bulan olmaz. Peki burada farz kimeydi? Etrafındaki insanlara. Peki bu zamanımızın fitnesi dedim. Neden? Çünkü öyle. Ya Rabbi, eskiden aynı yola çıkmışlar. Aynı yolda yürümüşler. Aynı sohbetlere katılmışlar. Aynı yerde alınlarını secdeye indirmişler. Ellerini açmışlar, dua etmişler, yemek yemişler, beraber olmuşlar. Bakıyorsun ara açılmış. Neden? İlla ki sebeplerden bir tanesi dünyalık bir sebep. Ya bir siyasi görüş, ya bir çıkar ilişkisi, ya bir menfaatten dolayı kayıp ne yapmış? Bitiriyor. Peki bitmeli mi? Zaten biterse olmamış zaten. Demek çıkarı var dost. Mümin çıkarsız kardeştir. Sadece onun iman ediyor olması ona yeter. Renk önemli değil. İş güç önemli değil. Mevki hiç önemli değil. Sadece o kardeşim iman ediyor. Mümin. Mümin olduğu için birisinin birisini sevmesi işte bu ibadettir Allah katında. Zaten çıkarı varsa bunun adı Allah rızası için sevmek değil. Çıkar sevgisi. Sormuşlar bir ülkeye, şimdi ülkenin ismini vermeyeceğim. Sizin bu dünyada dost ülkeniz var mı diye sormuşlar. Bizim dost ülkemiz olmaz demiş. Çıkar ülkemiz olur demiş. Çıkarı varsa dost. Çıkar bitti, dostluk bitti. Ama mümin böyle değil. Müminin çıkarı Allah rızası için ahirete kadar beraberlik. Peki birinci sebep bu dedik. Yani dünyevi çıkarlardan dolayı biten kardeşlikler. Peki ikincisi ne? İkincisi şu. Demin o örnek verdiğim tavşanın dağa gitme olayı. Yani kardeşinin bir yanlış yaptığını görmüş. Kendisi de şimdi sorarsan takva sahibi ehli insan. Onun o günahından dolayı hayır diyor. Buna konuşulmaz, görüşülmez. Yani hemen hüküm veriyor. Bakınız, hiçbir doktor hastasına hasta oldu diye kızmaz. İsmi üzerinde hasta. Ne yapar? Onu iyileştirmeye çalışır. Hiçbir servis, markasız konuşuyorum, örneksiz. Kendisine gelen araba arıza yaptı diye kızmaz. Niye? Çünkü işi bu. Gelsin.
Öyle değil mi? Yani mesele onu tekrar iyileştirmektir. Çalışır hale getirmektir. Peki kardeşim günah işledi. Ya işler kardeşim, yani hepsi var bunun. Peygamber değil ki bu. Her insan ismi üzerine insan. Kardeşim hata yapabilir. Peygamberimiz ne kadar güzel söylüyor. Her insan hata yapar diyor. Hata yapanların Allah katında en hayırlı olanı ne? Hata yapanın da hayırlısı mı olurmuş? Elbette ki olur işte, Peygamberimiz söylüyor. Hata yapanların en hayırlısı hatasını anlayandır. Anlamadı. Kardeşim benim hata yapmış, günah işlemiş. Ya kardeşim bir tane günah değil, 10 tane de günah işlemiş olabilir. 100 tane de günah işlemiş olabilir. Ki zaten 100 tane günah yok ha. Vallahi saymaya kalkın yok, bulamazsınız. 100 tane günahı sayamazsınız. Yok ki. Günahları şöyle parmakla sayın, parmakla yeterli. Bu kadar yani. Peki sonra ne olacak? Sonra ne olacak? Kardeşim hata yapmış işte. Mesele o hata yaptı diye onu hatasıyla baş başa bırakmak değil. Onu elinden tutmaktır. Bugün uyuşturucu bağımlısı nice kardeşlerimiz elinden tutmak sebebiyle tekrar bırakıyor. Geçen işte Umre'ye giderken grubumda bir genç vardı. Yani ileri derecede uyuşturucu bağımlısıymış. Annesi babası inşallah şifa bulur diye getirdiler. Yemin olsun delikanlı kardeşim, yani bizleri dahi mahcup edecek bir şekilde bütün görevleri tam yerine getirdi. İnşallah Rabbim ona bizim bilemediğimiz manevi bir şifa ile şifa verir. Çok şükür yani. Ya annesi, babası bu çocuk bu derecede uyuşturucu bağımlısı oldu diye onu attılar mı? Hayır, atmak yok. İşte annelik, babalık neyse mümin kardeşlik de bu. Hata yapabilir kardeş. Günah işlemiş olabilir. Sakın ha ben ondan bunu beklemezdim demeyin kimse için. Her şeyi bekleyin ya, insan bu. Düşmez kalkmaz bir Allah. Kardeşim bugüne kadar belki hiç yapmadığı bir hatayı, bir günahı kardeşimiz bir anda yapabilir. Ne olmuştu? Yani şeytana mı uymuştu? Şeytana uymaz. Nefsine uymuştu. Çünkü şeytan zorla bir insan günah işletmez. Şeytan sadece vesvese verir. Ama nefis vesveseyi alevlendirir. Fakat insan onun elinden tutup götürür. Yani insanı günahlara sevk edenler yine insanlardır, arkadaştır. Bakınız, 4 tane kişinin arasında kalan 5. o 4'ten birisi olur. Yani senin görüştüğün 4 tane arkadaşın var. Çok iyiyse sen dünyanın en kötü insanı bile olsan sen iyi olursun.
Dört çok önemli. Zaten tabutta da dört koluyla gidiyoruz zaten. Dört tane arkadaş çok önemli. Eğer dört tane arkadaşın var mı? Dört zengin, sen de zengin olursun. Bakın, dört tane arkadaşın var. Dördü efendim namazında niyazında olan insan, sen ise alnına bir kere secdeye koymamışsın. Sen de inşallah en yakın zamanda öyle birisi olursun. Böyle bir güzellik var. Yani kimlerle beraber olduğumuz çok önemli. Çok önemli. Kalbimiz kiminle atıyor? Kiminle olduğumuz zaman huzurluyuz, mutluyuz. Dikkat edelim. Aman yalnız kalmayalım. Bu ahir zamanda ikinci fitnede, bak birinci fitneyi söyledim. Neydi? Efendim, müminlerin birbirleriyle bağlarını kopartması. Yani dargınlık, küskünlük, ötekileştirme, bırakma. Ya elini tuttuysan o eli artık bırakma. Bırakma o eli. Sana ihtiyacı var o insanın. Ya da senin ona ihtiyacın var. El bırakmayalım. İkinci fitne ne? Efendim insanlar artık böyle yavaş yavaş şu sosyal medya sebebiyle kendi içinde yalnızlaşma. Evet. Artık kendi kendimize yetmeye çalışıyoruz. Her şeyimizi kendimiz ilerletmeye çalışıyoruz. Oysa insan insana muhtaçtır. Eskiler ne kadar güzel söylemiş. Komşu komşunun külüne muhtaçtır demiş. Ya ne yapacaksın külü? Hadi kor desek anladık. Külüne muhtaç. Evet. Olur. Bu sebeple sevgili mümin kardeşlerim, ihtiyacımızın olduğu şey etrafımızda mesai arkadaşlarımız olabilir, komşularımız olabilir, eski arkadaşlarımız olabilir, okul arkadaşlarımız olabilir. Bakın, aklınıza geleni hemen arayın. Gönlüne birisi düştü. Hemen arayın. Mümkünse gidin yanına kardeşim ya. Aklıma geldin, gönlüme düştün. İnanın belki de o insanın o anda senin söyleyecek olduğun bir söze ya da senin bir bakışına ihtiyacı vardır. Sarılın. Bakın bugün birbirimize sarılalım. Hadi pandemi sürecine ayrı kaldık, sarılmaya sarılmaya, tokalaşmaya tokalaşmaya, musafahayı unuttuk, sarılmayı unuttuk. Ama kalbi bağlarımız gevşemeye başladı. Allah Resulü Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem müminin şöyle sarılmasıyla, musafaha etmesiyle günahları dökülür dedi Peygamber Efendimiz. Bu sözü söyleyen Resulullah Medine'de söyledi ama kıyamet gününe kadar geçerli.
Şöyle tokalaştığımız zaman ellerimizin içinde neyimiz var? Avuç içimiz var. Buraya aya denir, aya. Sağ avucunda, sol avucunda Allahu Teala sana insanı göndermiş. Sağ avucun içerisindeki 18'i, sol avucun içindeki 81'i topla 99. Allahu Teala Esma-ül Hüsna'sı avucuna koymuş. İşte iki tane aya şöyle birleştiği takdirde Ya Rabbi şu musafaha ile tokalaştığın takdirde, sarıldığın takdirde aman Ya Rabbi. Bazen inanın siz de elbette ki yaşamışsınızdır. Birisine şöyle bir sarılırsın. Sarıldığın kişi senden kopmak istemez. Biraz daha sarılmayı uzatmak ister. Niye? Bil ki sen de o anda sığındığı bir liman buldu seni. Sen de huzur buldu belki o insan. Bazıları ağlamaya başlar. Ağlama kardeşim deme, ağla kardeşim de. Demek ki senin omuzunu, senin boynunu sarıldığında ağlamak ile rahatlayacağı bir yer buldu. İşte bugün bizim ihtiyacımız olduğu şeyler bunlar. Aslında o kadar çok ucuz, yani bedava olan mutluluk yollarımız var ki, ama biz işte ne yaptık? Kalbi olarak uzaklıklar, mesafe koymalar, ötekileştirmeler bizi kendi halimize bıraktı. Bu sebeple aman kıymetli mümin kardeşlerim, şu cumanın hürmetine, okunan ezanın hürmetine hiçbir kardeşimizi, hiçbir arkadaşımızı hangi hatayı, hangi günahı, hangi günahları işlediğini duysak da görsek de yalnız bırakmayalım. Yalnız bırakmayalım. Niye? Çünkü yalnızlığa itilmiş olan o insan kendisini bataklığa düşmüş olan insanın iyice dibe çekmesi gibi daha da günahların içerisinde bulur ve daha çok kaybolur gider. Ama elinden tuttuğun insan bir tevbe ile ya da yeni bir adımla, yeni bir başlayış ile, yeni bir umutla, yeni bir ümitle hayata sarıldığında sen bir insanı kurtarmış olursun. Diyeceksin ki ne olacak canım bir insan? Allah ayette haber veriyor. Kim ki bir insanın kurtuluşuna vesile olur ise bütün insanlığı kurtarmış gibi olur diyor Allah-u Teala. Her bir kardeşimin kendi kafasında, kendi planında illaki bir insan olmalı. Bir insan arayışı olmalı. Bir kardeş arayışı olmalı. Yeni kardeş edinmeler olmalı. Ve bu yeni kardeş edinmeler, yeni arkadaş edinmeler yaparken de asla eskiyi unutmamalı. Yani yeni insan kazanacağım derken eskiyi ihmal etmeyin. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin sözüdür. O öyle der. Eğer 1000 tane yeni insan kazanma ihtimalin var iken eğer bir tane eski arkadaşını kaybedeceksen bırak o 1000 kişiyi kazanma, o bir kişiyi kaybetme diyor.
İşte bugün kaybetmeyelim birbirimizi. Kendimizi kaybetmeyelim. Kardeşlerimizi kaybetmeyelim. Sevgimizi kaybetmeyelim. Geçmiş ile bağımızı kopartmayalım. Geçmişte yaşadıklarımızın hürmetine, içtiğimiz o çayların, kahvelerin hürmetine. Hani bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardı? Ya yemekler yendi. Neler yaşandı? Ne oldu? Neden insanlar birbirinden kopuyor? Neden insanlar birbiriyle görüşmüyor? Yoksa kibir mi var? Evet, kibir de olabilir. Kendini daha iyi görme olabilir. Allah korusun. Ama unutmayın, kalbinde zerre kadar bile bir kibir olsa o insan bu kibir olduğu halde diyor cennete giremez diyor. Peygamberimiz böyle bir haber veriyor. Bu nedenle kibri bir tarafa bırakalım. Nefsi bir tarafa bırakalım. Tekrar böyle kucaklaşalım. Mümin kardeşlerimizi sevelim, sayalım. Ve sevilmek için beni sev diyemezsin. Ama sen seversen, sevdiğin dile getirirsen, seni Allah rızası için seviyorum dersen, herhalde o da insan yani. O da der ki ben de seni Allah rızası için seviyorum. E ne olacak? Kardeşim, birbirlerini Allah için sevmek ibadettir. İbadetlerin en büyüğüdür. Cenab-ı Allah-u Teala her ibadetimizi ihlasla yapmayı, devamlı yapabilmeyi, devamlı getirebilmeyi, huzur bulabilmeyi nasip eylesin inşallah. Lillahi Teala.